Yeşil ışık kırmızı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Takla oynuyoruz.
Miracle oyuncak almaya geldik. Şaka yaptım ha.
Benim oyuncağım
Şaka yaptım arkadaşlar. Tabii ki de Poppy Playtime oynayacağız.
Oynamasa.
Şimdi arkadaşlar bunu 2 saat dinleyeceğiz. Grab Pack. Arkadaşlar ben bundan çevireyim. Bunu gollerdi zaten. Gerçek adamız oğlum da bu bunlar kaçacağız. Eliniz uzayabilir böyle. Bir şeyi çekebilirsiniz. Ama küçük olanları yani geçebilirsiniz.
Hepinize merhabalar. Yanımızda mürekkep sağlık var.
Evet, mürekkep sağlık. Objeleri çakabilirsiniz. İnsanın kafasını tutup öldürebilirsiniz. Yani biliyoruz. Elektrikler bağlayabilirsiniz. Yani böyle böyle.
Elektrikten bağlayabilirsiniz.
Thank you. Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. Cupcake sizin için tasarlanmış. Bu yüzden tasarlanmış. What is time? Play time. Hadi. Hadi al. Alsın oğlum. Gelincik oyun zamanı. Gelincik oyun zamanı. Oy. Arkadaşlar bir el Fatih. Yürü yürü. Yaşasın. Şimdi arkadaşlar Huggy Wuggy göreceğiz. Merak hazır mısın?
Hı hı.
Huggy Wuggy.
Annem.
Hemen abicim al. Alsana oğlum.
Hey. Aa, gitmeyeceğim.
Evet arkadaşlar, Miracle gitti yanımızdan. Yalnız kaldık. Neyse arkadaşlar, kurtulduk mu valla anıracağım. Çünkü El Fatih ölecek. Neyse. Bağladım ve kayboldu yani. Normal şeyler arkadaşlar yani normal. Hemen bunu yapayım. Arkadaşlar bak, biraz önce ben kayıttaydım. O yüzden biliyorum bu oyunu. Ben biraz önce buradan bugün el öleceğim. Ben biraz önce kayıttaydım. Ne oldu biliyor musunuz? Şimdi bakalım. Arkadaşlar hani o oyuncak koyuyoruz ya, Google geliyor. Orada bug'a girdi oyun. Silindi. Ulan habere gittim. O yüzden arkadaşlar ben bu oyunu çok sinirlendim. O yüzden bir daha videosunu çekiyorum ve bu sefer bitireceğim. Oğlum ne zaman oğlum o kadar ilerledik ikinci dakikada. Oğlum kırmızıyı koydum. Burada Google bakmıyor mu? Evet, kırmızıyı aldık.
Evet arkadaşlar baktım geldim bir şeye, 30 dakika varmış. Şimdi anla sarıyı bulduk. Sarıyı bulduk. Yeşil de buralarda bir yerlerde olması lazım. Yeşil baba piro neredesin oğlum? Yoruldum arkadaşlar. Vallahi bir eşeğe baktım, vallahi yoruldum. Uy. Arkadaşlar yeşil buldu. Aha da yeşil. Oğlum bizim adam neden bu kadar, Allah içine girdim la. Arkadaşlar bu arada bu video jumpscare içerir. Anan avradım. Bakın şimdi Huggy Wuggy göreceksiniz. Baba bak gözleri görüyor mu? Eşek kapattı. Arkadaşlar hepsini taktım. Yani şimdi gidiyorum. Gelince koyun zaman yani. Geliyor musun yoksa ben mi bekleyeyim yani? Bu video editleyeceğim bir şey olacak. Oğlum 6 dakikada bitiririm ben bunu. Arkadaşlar bu arada bu oyunu bitirme rekoru 7 dakika. Bir de 30 dakika. Ay, 30 dakika chapter 2'ni. Chapter 3 bir saat falandır yani. Herkes oyunu 5 saatte bitiriyor anasını satayım. Ama arkadaşlar biz bölüm bölüm yapacağımız için direkt yani bütün bölümleri izlersen bayağı bir geçmiştir. Demek ki. Arkadaşlar ben chapter 3 pek yapamıyorum ya. Ama yani chapter 2 falan kolay. Chapter 2 diyor şimdi. Chapter 2 bittikten sonra yani. Onun oyunu bittikten sonra yani. Şimdi çok fena çiğim geldi vallahi, bir dakika. Arkadaşlar geldim. Bir dakika bir çiş edip geleceğim. Geleceğim dedim, bak geldim. Hemen arkadaşlar yani şöyle çık çık çık. Arkadaşlar bu arada oyun güzel ama yani mobil versiyonu birazcık kötü. PC versiyonu mükemmel. Bu arada arkadaşlar ben PC'den de yaparım bunu. WhatsApp'tan falan atarım buraya videosunu. PC'yi de çekerim. Yani hemen arkadaşlar yani bizim işimiz kolay. Bu işi canavarlar düşünsün ya. Hocam vallahi bak. Sikeceğim ama oğlum neden olmuyorsun?
Buradan gidemem. Çünkü arkadaşlar gidersem vallahi ana bacı söversiniz bana. Şimdi arkadaşlar sakın düşme beni. Dur bir dakika. Uy. Yaptık arkadaşlar, tekte yaptım. En zor yeri tekte yaptım. Çalış çalış çalış. Hadi lan. Yaptık arkadaşlar. Hemen şunları da bir. Evet arkadaşlar. Hemen bu yapılsın. Okudum 7 dakika oldu lan. Speedrun'ı başaramayacağız. Yani o belli oldu yani. Speedrun'ı başaramayacağız ama belki bir ilk 24'e falan gireriz. İlk 24'e falan gireriz. Ananı yavradını. Koydum ya. Koydum. Bak. Evet şimdi gidiyoruz. Hemen arkadaşlar oyuncağımıza girdik. Canım oyuncağım benim. Oyuncağım benim. Oyuncak değil lan bu kedi. Kedi Baba Piro. Kedi Baba Piro. Kedi Baba Piro 31 alalım. Kedi Baba Piro 31 almak istiyorum. Aldım. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Gidiyorum arkadaşlar. İçimde bir telaş var. Hemen arkadaşlar ve Baba Piro, selamun aleyküm Baba Piro mu? Şuraya gir. Arkadaşlar şöyle gidelim. Ben bu sefer korkmadan bitirirsem bana bir like at. Korkmadan geçeceğim. Bağırmayacağım hiç. Bağırırsam eşeğim. Evet yani bunu koydum. Bağırırsam eşeğim kardeşim. Gidiyoruz. What the fuck. Şuraya döneceğiz. Yukarı git. Bizi asla yakalayamazsın. Sonic'in amcaoğlu. Sonic'in amcaoğlusun sen.
Hadi lan. Çabuk açıl. Adamın dibisin. Arkadaşlar oyunu bitiriyoruz. Yürü. Oyunu bitiriyoruz. Hadi bay bay. Geber eşek. Allah. Bu arada arkadaşlar bak 5 kere vurdu. Saydım. İmdat. İmdat. Evet, şimdi arkadaşlar gelincike doğru gidiyoruz. Gelincikte bir şeyler var bence. Kapıya bak. Run danger no danger stop. Tidi tidi tidi. Neden yavaş yavaş? Oğlum gaza bak. Catnap gazı lan bu. Hoca bak bak. Gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar biz neden böyle kafa sallaya sallaya gidiyoruz? Ben arkadaşlar şimdi özel açılış. Uy. Mami tincun tincun. Beni serbest bıraktığın için çok teşekkür ederim. Hadi ben de kaçayım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da Chapter 1'i bitirdik. Chapter 2 oynayacağız. Hadi bay bay. Bakın Chapter 2'de iniyor bak bak bak. Bak bak bak. Chapter 2'de iniyor. Neyse arkadaşlar hadi bay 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 bay.